Buyurun efendim.
Macide Hanım, ben Kenan.
Buyurun Kenan Bey.
Bana yiyecek bir şeyler hazırlayıp yollar mısınız?
Derhal Kenan Bey, ne istersiniz?
Ya ne bileyim, sandviç falan. Hemen hazırlanacak bir şeyler.
Hemen hazırlarım.
Ee, şey, Lamia getirsin.
Ee, ama Lamia daha çalışamıyor ki efendim. Ben getirsem?
Hayır, onun getirmesini istiyorum.
Baş üstüne.
Ne oldu?
Kenan Bey'e yiyecek bir şeyler götüreceksin.
Ben mi?
Evet sen. Duymadın mı?
Seni görmek istiyor baksana. Belki inci kolyenin küpelerini de verir. Belli mi olur?
Gülay. İşine bak, benim sinirimi bozma.
Yemeğinizi nereye bırakayım?
Fark etmez. Bırak şuraya.
Başka bir şey var mıydı?
Yok. Dur. Dün gece ne oldu Lamia?
Siz de mi duydunuz?
Demek doğru. Bir sevgilin var.
Ben... Evet var.
Yalan söylüyorsun. Yüzüme bak kınalı yapıncak. Yüzüme bak da öyle söyle.
Bir sevgilim var. Dengin bir adam. Benimle olduğuna pişman olmayan. Sadece beni istediği için yanımda olan.
Lütfen artık beni rahatsız etmeyin.
Rahatsız ediyorum ha? Pardon. Çok özür dilerim hanımefendi. Bir yataktan diğerine gitmekten rahatsız olmuyorsun. Benden rahatsız oluyorsun. Gerçekten kandırdın beni. Artık yüzünü bile görmek istemiyorum. Hadi git. Sahtekar.
Aa, bizimki değil mi o?
Aa, ne o kız? Nankör. Artık yüzümüze de mi bakmıyorsun?
Şuna bak şuna. Nasıl deli deli bakıyor. Normal değil vallahi bu.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Delirdin mi?
Aa! Aa! Manyak! Aa, bu kız normal değil diyordum, inanmıyordun, al işte.
Yürü, dönüşte başka yoldan gidelim.
Manyak! Aa!
Dur dur.